T D K gruptan ayrıldı bu arada. <laughs> Devam edelim. Ur, urga, urgaşik.
<laughs> Öyle işte bizim buranın şeyi ya.
Ne demek urgaşik ne demek?
Yani çalışıyık demek ha.
Çalışıyık ne demek?
<laughs> Çalışıyık yani bahçeden iş görük demek.
Babo nasılsın dedim. Hacı Mustafa dedi. Durum hiç iyi der. Para da para etmiyor. Usta gelir misin?
Kalkıyor musun?
Kalkır mısın? Kalkacaksın mı?
T B sizi gördüm. Bu tarafa doğru kaçtınız, hemen geldiniz. Bak hele. Aslında bakar mısın demektir.
Bak hele.
He. Bakar mısın demek.
Bakar mısın?
Aynen. Şimdi ne desin dediğiniz zaman aynı aynen ne desin?
Neresin?
Ee, bunlar bizim Malatya'mızın bir kültürü, bir özelliğidir. Yani konuşma dilidir, yani lehçeleridir. Ee, kız bahale.
Kız, kız bahane.
Evet, kız denilmez. Kız bahale.
Kız mı denir?
He. Kız bahale değirmana kalkak. Normalde değirmen. Mesela biz özlemek demeyiz. Biz özkeriz.
Oo.
He, biz tabii tabii.
Bu daha mı yürekli?
Biz özkeriz yani. Kalpten özkeriz yani.